Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Ee, geldik e, Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları iki bin yirmi bir Aralık ayında neler yaşayacak? Ee, umarım güzellikler yaşarsınız, dilekleriniz gerçekleşir. Ee, evet, e, bu arada kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Pek hoşunuza gitmiyor ama ne yapalım, mecbur. Kanalımıza abone olmayı e, unutmazsanız emeklerimizin karşılığına e, karşılığı için ayrıca e, zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı, o kanalı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Sevgili takipçilerim. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bir şey atladım. Ee, hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını e, videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, bakalım ee, Aslan burçları neler yaşayacak önümüzdeki e, yani Aralık ayında. Kafanız çok karışık. Bir sürü soru işaretleri var kafanızda. Bu niyetinizle ilgili. Niyetiniz aşk, iş, ilişki, yani ikili ilişkiler, yatırımlar, eğitim, kariyer, hepsi var içinde. Artık herkes kendi niyetini biliyor tabii. Kılıçların ikilisi, çok alıp veriyorsunuz kafanızda bir konu hakkında. Evet, bu bir fırsat. Bakın değnek prensi, belki e, çok iyi bir iş, belki çok iyi bir ilişki. E, her neyse, belki eğitimde, belki kariyerde bir fırsat e, ama çabuk olacak bir fırsat bu. Yatırımda da olabilir, eğitimde de olabilir. Değnek şövalyesi. Yani gerçekten ateş burcu olduğunuzu ispatlıyorsunuz. Bakın ateş kartları çıkıyor. E, sabırsızsınız. E, zaten yapı olarak da e, <clears throat> Aslan burçları sabırsız tanıdığım kadarıyla.
Bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Bir an önce belki de olmasını istiyorsunuz. Bu bir değişim. Kupaların sekizlisi, belki yer değişimi, belki iş değişimi, belki ilişki değişimi. Yani yer derken e, oturduğunuz e, semt, evi değiştirebilirsiniz. E, şehir dışına gidebilirsiniz. Belki ülke dışına gidebilirsiniz. Böyle bir ihtimal var. Olduğunuz yerden sanki pek memnun değilsiniz. Bir gidiş var. Ve e, kılıçların prensi, bir sert konuşma. Bir şeyler canınızı sıkıyor. Belki bu konuşmayı yapıp dönüp arkanızı gitmek istiyorsunuz. Böyle de olabilir. İlişki içinde iş, kariyer, eğitim, sağlık, artık neyse sorununuz. Ee, bir sert konuşmayı düşünüyorsunuz. Evet ama sorununuza güneş doğuyor bakın. E, aydınlanacaksınız. Hiç merak etmeyin. E, niyetinizle ilgili büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Çocuğu olmayanlar da bakın çocuk sahibi olabilirler. Öyle de görünüyor. Ve e, bir bakın e, bir konu hakkında beklemedesiniz. Değneklerin ikilisi. Burada bir konu hakkında bekleme var. Ya iş anlaşması, ya ilişki anlaşması, ya kariyerde bir beklenti, bir sözleşme ya da eğitimde bir şey var. Ama sonuç bekliyorsunuz yaptığınız işte. Ve bitiriyorsunuz. Bakın bir sorunu tamamen çözüyorsunuz. Kılıçların ası. Hiç beklenmedik bir anda gelen bir fikir, sizin aklınıza gelen bir fikir ya da birinin size sunduğu bir fikir sizin başarıya ulaşmanızı sağlayacak. Yani sorunlarınızı bitirebilirsiniz. Sorunlu bir ilişki, sorunlu bir iş, sorunlu bir kariyer, sorunlu bir eğitim, bir ilişki. Yani sizi sıkan, üzen ne varsa birden bitiyor ve başarı sizin diyor, zafer sizin. Dualarınız var. Aziz kartı çıktı. Belki bol bol dua ediyorsunuz ya da dua edin diyor size. Dualar duyuluyor. Yardım gelecek, hiç merak etmeyin. Burada bir de ahlaki değerlere düşkün, örf ve adetlere düşkünlük var. Ama dualar kabul oluyor diyorum. Sezgiler çok güçlü. Ee, orada Aziz kartı çıkmıştı. Kupaların şövalyesi, sezgileriniz şu ara yükselmiş olabilir. Çünkü öyle bir dönemdeyiz. Ee, rüyalar görebilirsiniz, bir şeyleri sezebilirsiniz. Evet, dışarı gitmek var. Kesinlikle bir yer değişikliği görünüyor Aslan Burcu'na.
Bu e, hani taşınabilirsiniz, evinizi değiştirebilirsiniz. Belki e, şehrinizi, belki ülkenizi az önce de söylemiştim. E, bir eş değişikliği de olabilir, bir e, tatile de çıkabilirsiniz ya da aniden bir e, yola gitmeniz gerekebilir. Bir yol kartı orada, e, kılıçların üçlüsü. Evet, e, değnek kralı, kendi işinizi kurmak istiyorsanız kesinlikle kendi işinizi kuracaksınız ya da bir yerde e, belki büyük bir mevki sahibi olabilirsiniz, bir koltuk sahibi olabilirsiniz. Önünüze gelecek olan bu fırsatla değnek kralı iş kurmak isteyenler, e, kariyer yapmak isteyenler e, çok iyi bir fırsat e, ve yakın zamanda gerçekleşecek diyorum. Eğitimde de olabilir. Ve korkularınız, endişeleriniz var. Bakın şeytan kartı çıkmış. Sabırsızlanıyorsunuz. Burada e, gereksiz e, bir kaygı, korku, endişe görünüyor. Diyor ki gereksiz kaygı ve korku çalıştırmanıza gerek yok. E, bu daha çok e, özgüven eksikliğinden kaynaklanan kaygı, korku. E, bunu yapmayın diyor. Blokaj oluşturuyor etrafınızda. Evet, Kılıç Kralı burada. Mantık çalıştırıyorsunuz belki şu ara. Bilinç olarak değişime uğrayabilirsiniz ya da olduğunuz yerden memnun değilsiniz. İlişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık artık her neyse ya da oturduğunuz bir yer değiştirmek istiyorsunuz. Soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Bir memnuniyetsizlik var orada ve bir konuşma. Bakın e, İmparatoriçe, belki e, aile içinde bir tartışma yaşadınız, yaşıyorsunuz. E, yapacağınız bir sert konuşma e, bu şeyi bitirecek. E, büyük bir başarı var burada. Mutluluk, bolluk. E, yapacağınız konuşma olumlu sonuçlanacak diyorum. Bulutları dağıtacak. Belki aile içinde, belki e, iş içinde. E, burada çünkü İmparatoriçe kartı çıkmış. İmparatoriçe aileyi de temsil ediyor.
Ve güneşli günler demiştim. Bakın e, değneklerin beşlisi. E, kafanızı çok karıştıran bir sorununuz var. E, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ama mutlaka güneş çıktı. Hallolacak diyor. E, bu her ne konuysa. Ve bekleme var e, burada değneklerin ikilisi ve kılıçların dörtlüsü. Burada da değneklerin beşlisi. Kafanız çok karışık. Alıp veriyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ve burada da bir bekleme kartı. Belki e, sağlık sorununuz var ya da hasta bir yakınınız var. Nasıl olacağını düşünebilirsiniz ya da bir konu hakkında e, karar bekliyorsunuz. Burada yatak kartı var. Evet, bir sağlık sorununuz aniden bitebilir. Çünkü burada da bir e, endişe var. E, savunmaya geçmişsiniz. Aynı acıları yaşamak istemiyorsunuz. E, bir bitiş var. Belki e, olumsuz gider bir ilişki, bir evlilik, bir iş, bir kariyer, bir eğitim e, bitecek. Sağlıkla ilgili de bir sorun varsa mutlaka bitecek. Endişe etme diyor. Çünkü aynı acıları yaşamayacaksın. Ve evet, e, burada dua kartı yani aziz kartı çıkmıştı. Yaptığınız dualar duyuluyor. Bakın kutlamanız var. Kupaların üçlüsü, e, dualar duyulmuş. Karşılığı geliyor ve kutlama yaşıyorsunuz. Ve dünya kartı, e, niyetiniz kesinlikle ve kesinlikle olumlu bir şekilde gerçekleşecek. Bu niyetiniz işse yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir. Ee, belki yurt dışı eğitim alabilirsiniz. Belki e, kariyerinizde yurt dışı bağlantılı bir e, şirkette çalışabilirsiniz ya da yurt dışına gidebilirsiniz. Ve, ve bakalım melek tarot kartlarımız ne söyleyecek? Evet, çıkacağınız yolu merak ediyorsunuz. Korkularınız, endişeleriniz olabilir. Bu e, yolculuk işle ilgili, e, ilişkiyle, kariyerle, eğitimle alakalı olabilir. E, ve sağlıkla da tabii ki. Ama diyor ki önemli psikolojik kabiliyetler, sezgiler, görünümün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularınla yüzleş diyor. O korkularına yüzleşeceksin ve yola çıkıyorsun kesinlikle.
İleride neyin seni beklediğini merak ediyorsun. Ve hava şövalyesi, hızlı gelişmeler var hayatınızda. Bakın çok hızlı gelişmeler var. Artık her şey hızlanıyor. Öyle bir dönemdeyiz zaten. Büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. E, iş konusu, kariyer konusu, eğitim konusu artık e, neyse hızlı bir şekilde çözülecek diyor. Bakın ateş onlusu, burada da şeytan kartı, sağlık sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Sağlıkta bir tehlike görünüyor, kendinize dikkat edin diyor. Sorunlarınız çok fazla, ateş onlusu yani değneklerin onlusu, yükünüz fazla taşıyamıyorsunuz ya da çok aşırı stres yaşıyorsunuz. Stresle ilgili sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Ee, sizi uyarıyor. Ee, şeytan kartı bir yerde de tehlike kartıdır. Ee, uyar, uyarıyor size, sakin olun diyor. Stres yapmayın. Ee, ondan dolayı bel, boyun, sırt ağrıları sizi bayağı bir yorabilir, üzebilir. Dikkat edin. Ee, ya da e, etrafınızda size kötülük yapmak isteyen insanlar bulunabilir. Bu konuda da uyanık olun. Ve yenilenme, uyanma, diriliş, yeni bir hayat e, gözden geçir ve yeniden değerlendir diyor. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme. Zaten mantığınızı çalıştıracaksınız ve yeni bir yönde, gerçekten yeni bir yönde hareket etme zamanı, artık buna karar veriyorsunuz ve bir gidiş var. Evet, bir sorun çözülecek. Bakın aniden çözülüyor. Çocuk sahibi olmak isteyenler, belki uzun zamandır çocuk sahibi olmak e, olamayanlar ani bir e, çözümle çocuk sahibi olabilirsiniz ya da e, bekarsanız evlenebilirsiniz. Bir iş sorununuz çözülebilir, bir ilişki sorunu çözülebilir ya da bir bitiş yaşayabilirsiniz. Her ne konuysa parlak yeni fikirler ve ilham, bir durumdaki gerçeği görme diyor. Zorlu bilgiler. Ve kafanız çok karışık demiştim ee, ama güneşli günler, mutlaka e, niyetiniz olumlu olacak. E, du, e, aşık olma ya da evlenme teklifi, kupaların şövalyesi, bir teklif sizi bekliyor. Duygularını dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti, belki e, arkadaş topluluğuyla bir yerlere çıkma teklifi olur. Küsseniz barış teklifi ya da evlenme teklifi, kariyer, bir iş teklifi e, olma ihtimali de var.
Burada kupaların kraliçesi var. Oturmuş düşünüyorsunuz. Bir şeyleri bekliyorsunuz. Olmasını istediğiniz hayalleriniz, gerçekleşmesini istediğiniz hayalleriniz var. Rüyalar görebilirsiniz bu ara. Beklentinizin belki nasıl gerçekleşeceğini bekliyorsunuz. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Ee, bu merak ettiğiniz hastalık konusu da olabilir. Yani bir sağlık sorununuz varsa e, onu da düşünebilirsiniz. Ve toprak şövalyesi diyor. E, işle ilgili e, toprak şövalyesi, tılsımların şövalyesi size bir iş haberi. Bir haber gelebilir aniden. Bakın kılıçların ası bir kez daha çıkmıştı. Aniden bir çözüm geliyor hayatınıza. Burada da korku, endişe var, diyor ki aynı acıları yaşamayacaksın. Ee, güzel bir iş, güzel bir ilişki, güzel bir kariyer, iyi, e, güzel bir eğitim olabilir. Ve burada e, kılıçların beşlisi var. E, endişeleriniz, korkularınız e, var. Ters gidecek diye endişeleniyorsunuz belki, olumsuz olacak diye. Kılıçların beşlisi olumsuz enerji. Akıllıca olmayan kararlar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren diyor. Herkesin amacını değerlendir. Ve e, bakalım dünya kartı açılmıştı. Evet, evlenmek mi istiyorsunuz? Evleneceksiniz. E, ev mi almak istiyorsunuz? Alacaksınız. Yani kendinizi garanti altına alabilirsiniz. Aileyi ilgilendiren bir sorun da olabilir. E, kupaların onlusu. Bir şey tamamlanıyor hayatınızda. İyi bir iş, iyi bir kariyer, iyi bir eğitim sahibi olup da kendinizi de emniyete alabilirsiniz. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenli ilişkiler diyor. Evet, neyse sorunlarınız e, mutlaka olumlu çözülüyor sevgili e, Aslan Burcu. Ve bakalım büyülü kehanet kartımız ne diyor? Biçim değiştiriyormuşsunuz bakın. Biçim değiştirme var. Yani bundan sonraki yaşamınız mutlaka değişecek. Yaşadığınız yer, yaşadığınız iş, yaşadığınız ilişki, kariyer, sağlık, her ne sorununuz varsa kesinlikle değişim geliyor. Belki düşünce tarzınız, belki yaşam biçiminiz mutlaka değişecek diyor.
Ve komşu olasılıkları diyor. Oo, bu kartı seçmeyecektim ama çıktı artık. Ee, başka kart seçecektim. İşaret kartı seçecektim. O da çıktı. Koms- komşu olasılıkları araştırın diyor. Konunuzla ilgili. Ve bakalım, şımarıklık diyor. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al diyor. Evet canlarım, geldik bir videonun sonuna daha. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Ee, sağlığınıza dikkat edin. Ee, bu arada tabii kanalımıza da abone olursanız çok ama çok sevindirirsiniz bizi. Emeklerimize karşılık. Ee, zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, bir dahaki ay videolarında buluşmak üzere. Tabii ki biliyorsunuz bir dahaki ay videoları yeni yıl videoları olacak. Yeni yıl yeni yıla gireceğiz. iki bin yirmi iki. Herkese mutluluk, sağlık, bolluk getirsin inşallah. Buluşmak üzere. Buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.